Selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle aşırı derecede paylaşmak istediğim bir şey var. Ama ondan önce yanımda erkek arkadaşım var, tanıyanlar.
Merhaba. <laughs>
Ya üçte uyandı ama hala bu halde arkadaşlar. Ben o kadar video çektim, o kadar hazırlandım ama kendisi hala...
Bir şey yok, bir şey yok.
Sizle acayip paylaşmak istediğim bir konu var arkadaşlar.
Evet, o kadar acayip paylaşmak istiyorduk ki üç ay sonra paylaşmaya başladık ya.
Hayır ya arkadaşlar, bir video var. Şimdi şöyle anlatayım, olayı başından anlatıyorum ben size. Biz bir gün Adem'le Belgrad Ormanı'na pikniğe gittik. Adem'in TikTok'unda paylaştık o gün piknik vlogumuzu.
Aynen, hatırlarsınız zaten.
Ben de o gün YouTube vlogu çekiyordum. Zaten bundan haberiniz de vardı. Kameramla birlikte YouTube için vlog çektim. Akşam oldu, piknik bitti arkadaşlar. Döneceğiz, orman yolundayız, kaybolduk.
Vlog da çok tatlı olmuştu ya.
O kadar üzüldüm ki çünkü yani o kadar güzel şeyler vardı ki o videoda. Arkadaşlar vlogun kaybolmasına üzüldüm ama çok farklı bir konu var. Bizim o gün başımıza bir olay geldi. Cin mi gördük, üç harfli mi, doğaüstü bir yaratık mı, bir katil mi bilmiyoruz. Videonun devamında, yani vlogumun devamında akşam eve giderken yolu çekiyoruz. Çok karanlık bir yerdeyiz ve biraz kaybolduk gibi bir şey. Konumdan da telefon çekmiyordu. Arkadaşlar gördüğümüz şeyi hem telefonla çektik, şimdi size izleteceğim, hem de kamerayla çektik. Ama ne has ki kamera görüntüleri ortadan kayboldu. Kartı kameraya takıyorum, kart okunamaz diyor. O günkü görüntülerden sonra. Bilgisayara takıyoruz, kart okunamaz diyor arkadaşlar. Kart bozuldu. Ya o gün gördüğümüz bir şeyle ilgisi var mı yok mu? Daha çok kafam karıştı benim. Çünkü vlogumuza ne oldu o zaman? Bu doğaüstü bir şey değilse vlogum nerede benim? Vlogumun bütün görüntüleri nerede? Çok kafam karıştı benim. Size izleteceğim şimdi. İlk başlarda paylaşmak istemedim bunu. Çünkü kameramdaki görüntüler silinince Adem'in telefonundan da Allah'tan çekmişiz arkadaşlar. Bu videoyu paylaşmakta ben biraz korkmuştum. Ama kanalım siliniyor.
Düşünsene bu videoyu paylaştıktan sonra ben, ben yok oluyorum.
Videoda yok falan.
<laughs> Kanalıma ben yok oluyorum direkt hayatım. Beni almışlar.
Şimdi videoyu izleyelim. Burada videoyu durduralım ama lütfen videoya like atıp yorum atın. Çünkü görüyorum izlenmelerimiz bayağı yüksek ama like oranımız az. Ya da kanalıma gelip abone olmadan videolarımı izleyen insan sayısı o kadar fazla ki. Bir de Instagram'a da gelin yani. Şuraya bırakalım hesaplarımızı. Onun haricinde videoya geçeceğim.
Evet arkadaşlar, şu anda hazırsanız bizim gördüğümüz tehlikeli suçlu bir kişiyi size göstermek üzere yola çıkmaya başlıyoruz.
Kişi olmayabilir ki. Bence üç harfli de olabilir de. Bir şey söylemek istiyorum tekrardan.
Kişi işte.
Arkadaşlar ilk önce videoda hiçbir şey yok. Biz videoyu çektiğimiz kadarını size göstereceğiz. Bir dakikalık falan bir görüntü. İlk önce ben köpek zannediyorum. Çünkü karanlık, algılamaya çalışıyoruz. Ondan sonra olacakları izleyeceğiz şimdi.
Bir de şöyle oturuyorduk piknik yaptığımızda, ben köpek möpek gördüm orada beş altı tane. Ben onları görünce dayanamadım. Ben köpekten korkarım arkadaşlar bu arada. Sonra Sera'ya dedim ki hadi gidelim, hadi hadi hadi. Hemen hızlıca yedik beş dakikada. <laughs> Sonra bindik arabaya. Yolda giderken dedi ki vlog için devamını çek. Buraları da çek dedi bakalım.
Çünkü kaybolduk.
Ben zaten korkuyordum, köpek möpek gördüm lan, etraf metraf karardı iyice. O, bir giriyoruz yol çok farklı falan. İkimiz de korkuyoruz yani anca. Ama bir şey olsa her türlü saldırırım kardeş, ama çok korkunçtu ya.
Ve kaybolmuştuk. Şöyle düşün, ormanın ortasında kapkaranlık her yer, ağaçlar var. Tek bir insanın olmadığı bir araba bile yok. Mesela konum şey olmuştu artık, internet çekmiyor falan, öyle korkuyoruz.
Yolu takip ediyorduk yani. Bir göl gibi bir yere çıkıyordu bir ara. Oraya yol değiştirdik.
Vallahi or hiç oraları hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece o görüntü Ben bir şey söyleyeyim mi? İlk önce...
Hafızamız silinmiş lan.
Hayır. İlk önce ben onu köpek sandığım için çok böyle dikkatli bakmadım. Geriden gelirken daha dikkatli bakardım. İlk önce onun öyle bir varlık olduğunu idrak etseydim. Yanına gittiğinizde fark edeceksiniz. Hemen görüntüye geçip gidiyoruz.
Koku geldi bir de ya. Ben yine boş yapıyorum. Ölü kokusu galiba.
Abi korkuyorum Abi siyahlı bir şey var karşıda.
Bu nasıl vlog ya?
Bir şey söyleyeceğim. Buraya kadar vlogun başındayız ve hani hiçbir şey olmayacak gibi düşünüyoruz. Normal köpek möpek zannediyoruz arkadaşlar. Buradan sonra başlıyor zaten. Tepkilerimizden de anlarsınız. İlk önce köpek diyorum. Köpek zannediyorum.
Bak burada telef şu an görmeme sebebimiz telefon geniş açıya almıştım. O yüzden görmüyoruz. Birazdan zoom açacağım. Gözle görülüyor ama geniş açıdan görünmüyor. Ölü kokusu galiba.
Abi korkuyorum.
Bu nasıl vlog ya?
Abi siyahlı bir şey var karşıda, o ne?
Yemin et.
O ne?
Saçmalama ya. Ananı s-
Köpek mi o? Köpek sanıyorum.
Oğlum o ne lan?
Dur yaklaşıyorum.
Zoom atacağım.
Bir adam mı? Siyahlı bir şey bak. Elinde poşet var. Elinde bir şey var arkadaşlar. Bu bir ölü mü? Birini mi parçaladılar, attılar? Ne oldu bilmiyorum. Cin mi? Bir şey mi atıyor? Büyü mü yaptılar? Sonradan o an tabii hiç aklımıza gelmedi. Biz bunu arkadaşlarımıza gönderdiğimizde arkadaşlarımız şey dedi. İşte belki birini öldürdüler, attılar bilmem ne. Böyle şeyler söylüyor insanlar. Belki büyü yaptılar. Hiçbir insan, bir ev yok. Ve oraya poşet attıktan sonra kaçıyor.
Şimdi göreceksiniz zaten. Şuradan böyle yukarı çıkıyor. Orada yol da yoktu. Baktım ben geçerken. Yol da yok. Bir şey de yok. Nereye gidiyorsun o?
Kayboluyor gidiyor sonrasında. Hemen bir on saniye geriye alacağım. Kaldığımız yerden iyice devam edelim diye. Köpek mi o?
Oğlum o ne lan?
Dur yaklaşıyorum.
Zoom atacağım.
Bir adam mı? Ananı s**. Bize mi yürüyor?
Ben küfür ediyorum.
Köpek mi o?
Oğlum o ne?
Attı ve gidiyor bak bak. Şurada adam.
Ha, yok oldu. Gitti. Baba oradan gidiyor.
üç saniye sonra yok. Bak yok şu an.
Devam etsene. Oğlum.
Ve bıraktı. Şurada. Bakın tam yok olduğu an. Şimdi yok olacak. Şurada şu an.
Gitti. Oradan gidiyor.
Bak. Şimdi yok, yok oldu ve poşet burada.
Devam etsene.
Pazar arabasına benziyor.
Pazar arabasının üstünde sarı bir poşet bağlamış. Çöp poşeti.
Simsiyah giyinmiş biri bir de. Yani ne bu attığı şey ne bilmiyorum. Geri alacağım tekrardan.
Siz de bir tahmin edin arkadaşlar. Vallahi biz arkadaşlarımızla falan da konuştuk da ne olduğunu biz de çözemedik hala. Oğlum düşünsene bir cinayeti çekmişiz aslında.
Tekrardan alıyorum.
<laughs> Polise versek yakalanacak. Nasıl yakalanacak?
Bir şey söyleyeceğim.
Ne yapacak? Ne?
Bu arada sana bir şey söyleyeyim mi? İhbarda bulunsak ne olur? Ulan hayır, şeyi belli, erkeğe benziyor sonuç olarak bir insansa. Ama ben öyle bir o izlenimin dışında bunun doğaüstü bir şey olduğunu falan düşünüyorum arkadaşlar. Üç harfli olduğunu falan düşünüyorum. Çünkü kayboluyor ve biz ona yaklaştıktan sonra tamam uzaktayken görmeyebilirsin ama poşeti idrak edebilecek kadar, poşetin işte bir çanta olmadığını anlayabilecek kadar yakınındayken onu göremiyoruz artık.
Evet orada kayboldu.
Bir insan olsa poşete o kadar yaklaşmışken, poşetin renginin sarı olduğunu görecek kadar ona yakınken
Bir de biz araba var. Biz daha hızlı geliyoruz ondan. O şöyle yapıyor, sonra bakıyorsun yok sol taraf.
o yürüyor. O yürüyor mesela. O yüzden bir insandan ne demek?
Bence üç harfli değil altı harfli. Şeytan.
Geçeceğim.
Oğlum o ne lan?
Yaklaşıyorum.
Zoom atacağım.
Kıyamam, köpek mi o diyorum ya. Çarpmayayım marpmayayım diye korkuyorum.
Şeytanlar fink atıyor ama önümüzde.
Bir adam mı? Bak. Önünde poşet. Adam burada. Simsiyah bir şalvar tarzı duruyor bu arada. Önde de poşet. Bakın bu uzaklıktayken poşetin rengi belli olmuyor. Sadece adam belli oluyor.
Lan keşke.
Yaklaşıyoruz.
Oğlum o ne?
Bak yaklaştık. Poşet netleşmeye başlıyor. Adam da kaybolmaya başlıyor. Ama biz hızlı yaklaşıyoruz bu arada.
Keşke sokağa dönseydik.
Bak.
Ama sokak yoktu.
Sokak yoktu ki orman.
Bak oradan gidiyor.
Evet, adam bir şey bıraktı.
Devam etsene.
Bak yok oldu. Poşetin rengini ve altında pazar arabası var. Pazar arabasını görüyoruz. Bu kadar yakınız. Yani şimdi üç harfli bir şey olsa yolun ortasında niye öyle bir şey atsın? Ormana da atabilir aslında.
İnsan olsa niye oraya koyup kayb... Ne, ne oluyor oğlum?
Belki de bir şey söyleyeceğim. Belki de bizi gördüğü için kaçtı.
Poşeti niye bıraktı ki? Acaba bize mi bıraktı? Oğlum açsaydık altın çıksaydı belki. Belki altın maltın bulduyduk ya.
Saçmalama ya. Lanetli bir şey falandır belki.
Bir açar açmaz ben böyle.
Bak pazar arabası üstünde şey. Lanetli bir şey falandır bu arada belki.
Siyah elbiseli bir adam.
Sonrasını izle.
Ne yapıyor oğlum o, gitti hala yukarı. Gülme bak, korkuyorum ben.
Bizim tepkilerimize bakın.
<laughs> Gülme bak.
Normal yola girdim, asfaltını öpeyim senin yol. Saatlerdir arkadaşlar var ya, saatlerdir ormanların arasında, toprakların arasında çakılı kaldık, gidemiyoruz. Bu
Vallahi asfaltı özlediydim o gün ya.
asfalt yolu görmeyi, ana yola çıkmayı o kadar istedim ki. Görüyorsunuz değil mi yolu?
O değil, o adam ne yapıyor öyle?
Ev mev yok yani yine.
İyi ki de zoom attım ha, gördü onlar da.
Cin min değildir değil mi lan?
Bilmiyorum, şu an ben vlog vlog çektiğimi düşünmüyorum. Şu an biz bildiğin...
Şu an kaybettim. Bir şey söylemek istiyorum. Normalde arkadaşlar böyle videoları gördüğümde kurgu olduğunu düşünürdüm. Çünkü böyle bir şey gördüğünde ya da senin kamerana mı yansıdı falan diye düşünürdüm. Ama biz videonun başında çok karanlık bir yoldayız, eve gidiyoruz şimdi deyip üç saniyelik bir görüntü çekecektik aslında. Hani günün bitişi, piknikten çıktık, üç saniyelik beş saniyelik şimdi eve gidiyoruz, yol çok karanlık vesaire diye bir şey çekecekken köpek zannediyorum ve kayıt devam ediyor. Ben bu saatten sonra böyle şeylere inanıyorum bu arada. Hani inanmıyorsam artık net.
Ben zaten inanıyordum da.
Hayır, kameraya görüntülenmesine inanıyorum artık.
Şey. <clears throat> Bence geneli zaten kurgu oluyor çünkü mesela adam gidiyor, onun korku videosu çekeceğiz arkadaşlar diye gidiyor, sonra bir şey görüyor. Korku videosu çekerken sana mı çık? Mesela biz vlog çekerken böyle bir şey gördük, korktuk, sonra düşündük ki videoyu çekelim siz de görün.
Evet.
Yani pardon, videoyu, yani şu anki videoyu çekelim size gösterelim istedik.
Aslında bugünün vlogu vardı biliyorsunuz. Bugünün baştan aşağı vlogunu çekmiştim ben. Günlük vlogun içerisindeydi bu video. Günlük vlogum nerede benim mesela, anladınız mı? Orada da görüntüler vardı arkadaşlar.
Çok iyiydi.
Adem'in telefon elinde iki tane şey vardı. Bir o kameradan çekiyor, bir bundan uzun falan yapmaya çalışıyor.
Bu arada aynen elli liraya çekiyorum ikili, haberiniz olsun. Çağırırsanız gelirim.
Yani çok saçma. Vlogun kaybolması beni daha çok düşündürdü ve arkadaşlarıma falan gösterdim. Herkes şey diyor. Adam nasıl yok oldu? Sizi görünce mi kaçıyor? Bilmiyorum. Ben sizin düşüncelerinizi merak ediyorum. Böyle bir olay yaşadım. İlk defa böyle bir olay yaşıyorum. Kameraya böyle bir şeyin yansımasını ilk defa yaşıyorum.
Dur. İlk defa böyle bir olay, bu kadar ciddi gördüğüm bir şey arkadaşlar, böyle bir şeyi. Ne diyeceğim bilmiyorum. İsim veremiyorum, anlam veremiyorum.
Şimdi size Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Bak videoyu eve gelip izledikten sonraki salaklığımdan bahsedeceğim.
Arkadaşlar var ya.
Burayı şu şu kırmızı yer var ya bak sol tarafta. Orayı yuvarlak içine al görsünler. Arkadaşlar sol üstteki kırmızı şeyi ben adam yanmaya başladı <laughs> sandım izledikten sonra. O neymiş biliyor musunuz? Bizim hız göstergesinin yansıması.
O kadar kafayı yemiş ki görüntüyle. Ve bir şey söyleyeyim, biz yanından geçerken o an öyle bir hisler oluyor ki içinizde ne yapacağınızı bilemiyorsunuz.
Oo.
Keşke biraz bir saniye yavaşlasaydık. Bak geçip gitmişiz.
Oğlum korktuk korktuk.
Doğru söylüyorum. Ben arabanın bu arada şeylerini, kapılarını kilitlemiştim. O yol çok korkunçtu.
Aynen.
<laughs> Arkadaşlar sizin düşüncenizi çok merak ediyorum. Ama yani bu konuyla ilgisi, bilgisi olanlar varsa, hani gerçekten bu konular hakkında çok fazla bilgisi olan insanlar varsa da onlar da bana bu konu hakkında fikirlerini söylesinler. Çünkü böyle bir olay yaşadım ve bu olayın ne olduğunu bilmiyorum. Bu konular hakkında çok fazla bilgisi olanlar varsa arkadaşlar bizi aydınlatabilirse mesaj atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz. Böyle bir olay yaşadık ve ben bu olayın hafızamın bir köşesinde soru işareti bırakmasını istemiyorum. Öğrenmek istiyorum nedir, ne değildir. O yüzden yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Bu arada yeni eve taşındım. Her şey bitti. Bir vlog gelir herhalde. Bir sonraki videolar...
Bir sene sonra. <laughs>
Hayır ya, niye öyle diyorsun? Arkadaşlar ev vloglarını geç atmamın sebebi ev dağınık oluyor. Çünkü mesela şu anda sabahtan beri bir çekim yaptığımız için her şeyi her yere attım.
Kameraman kendi evi gibi davranırsa öyle olur. Her şeyi her yere bırakmış. Şuna bak, tripod miripod.
Sizi seviyorum. Görüşürüz. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Bay bay.